Yaparız, değerlendiririz. Evet arkadaşlar, 2011-2012 bizim de sonradan içine katıldığımız son 2 ayını beraber idrak ettiğimiz bir yıl oldu. Ben bu yılı sadece tanıma, anlama, dinleme olarak görüyorum. Tabii ki her yönüyle gelecek sene bu yıldan farklı olacak. Bundan hepimiz eminiz tabii. Çünkü baştan koyacağımız kuralların, sistemin takibini de kendimiz yapacağız. Şimdi bir şeyin takibini de yapamıyorum. Çünkü kervana sonradan katıldık biz. Yürüyen bir kervan vardı. Onu da çok bozmak, çok müdahil olmak istemedim. Tabii ki sizin de iyi niyetle bir şeyler yaptığınızı gördüm. Biraz ondan dolayı bu sene hep beraber tamamlayalım. Sene başında oturur, bir seneyi önümüze yatırır, neler yapabiliriz, onun kararını alır, kurallarına bağlarız. Görevlisi belli olur, sorumlusu belli olur. Sene sonunda da veya dönemin ortasında da neredeyiz, niye yaptık, niye yapmadık diye birbirimize değerlendirmede bulunma imkanımız olur. Onun için gelecek senenin çok daha tertipli, düzenli olacağından endişemiz olmasın. İnşallah hem disiplin yönüyle hem eğitim öğretim yönüyle güzel bir yıl olacak. Sistemden kaynaklanan şeyler olabilir. Doğrudur. Yeni bir uygulamaya başlayacağız. Bunun herkes farkında. Bu sistemi getirenler de aslında birçok sorunun cevabını yaşayarak görecekler, bilmiyorlar. Biz onun toplantılarına da katıldık, konferanslarına da katıldık. Dediğim gibi bir şeye karar verildi, uygulayacağız dediler. Biz de uygulamak durumundayız. Birçok belirsizlik var, doğrudur ama görevimiz bu, ne yapalım? Onun sorumluluğu getirenlerdedir. Artık biz elimizden geldiği kadar bize verilen görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Yapacağımız başka bir şey yok. Keşke bu tam tekli eğitime, buranın hasreti, özlemi olan tekli eğitime geçtiğimiz zaman bu sistem değişikliği olmasaydı da şöyle rahat rahat bir şeyde bulunsaydık.
Yani.
Ama her şeyin bir başlangıcı vardır, ilki vardır. 8 yıllık eğitime geçerken de böyleydi. O dönemde çalışan arkadaşlarımız hatırlarlar 97. Orada da sıkıntılar oldu.
Birleşme kolay.
Bu kadar değil ama.
Parçalanmak zor.
Bu kadar değil.
Doğrudur. Tabii ki.
Yani birleşme çok
Tabii ki. Tabii.
Bu kadar değil yani.
kolaydı ama belli olan binalar, yapılar vardı.
Yeni,
Birleşti.
Girmişti.
Yani
Parçalanmak var. Yani o çok sıkıntılı.
ya mutlaka her değişiklikte yeni şeyler ortaya çıkıyor. Ha belki bu kadar değildi, doğrudur ama şimdi bu çok daha köklü bir değişiklik oldu. Hem müfredat değişecek, hem fiziki ortamlar değişecekler.
Kademeli mi değişecek bu?
Hayır, hayır, hayır.
Hepsi komple.
Yerel şekilde aynı anda mı?
Evet.
Yetiştirilmemize müfredat.
Yok, şeyler, evet yeni gelenler değişti.
Hayır, yeni gelenler değişecek. Ha, 5'ten itibaren
Sizde aynı, pardon, pardon.
Onların
değişecek.
Evet, yeni gelenlere yeni şey
değişmesi
Peki müdür bey bir şey sorabilir miyim?
uygulanacak. Evet, evet, evet.
Yani şimdi hep okulla ilgili durumları konuştuk ama hani bu okulun
Tamam. Sen de sene sonu
bizim ailevi işleyişimizde de bir takım değişiklikler hasıl olacak. Yani bu normlar ne zaman belli olur, atamalar ne zaman yapılır, bir bilginiz bununla ilgili net bir durum var mı? Bu YÜK'ün onayı kesin olarak ne zaman çıkar?
Bu hafta valilikler ilan edecekler. Sitelerinde, milli eğitimler. Aslında pazartesi itibariyle onaylanacaktı veya duyurulacaktı. Ama dün öyle bir şey görmedim. Çünkü daha kayıtlar başlamadı. Bir an önce bunun açıklanması, duyurulması lazım. Yani ben çocuğumu hangi okula yazdıracağım belli bilmiyor. 1 Haziran'da başlayacaktı.
Ama işte okulların adının konması lazım ki.
Bugün
Böyle
en son hafta sonu çalışmalar yapıldı. Pazartesi itibariyle bazı iller açıkladılar, yayınladılar. Hangi okul, ilkokul oldu, hangi okul. Ama İstanbul'da henüz dün bir şey yoktu.